Merhaba arkadaşlar. Bugün size kolay şekilde pirinç örneğini anlatmaya çalışacağım. Önce kenar patımızı örüyoruz. Kenar patımızı ördükten sonra burası yeleğin ön tarafı. Düz tarafı. Burada bütün ilmeklerin hepsini ters olarak örüyorum. Bu şekilde devam edeceğiz sıra sonuna kadar. Şimdi örneğin arka kısmına geldik. Burada arka kısımda düz ilmeği düz örüyoruz. Diğerini ters örüyoruz. Bir ters bir düz örerek pirinç örneğimizi tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde her ön tarafta hepsini ters, arka tarafta bir ters bir düz yaparak pirinç örneğini yapmış oluyoruz. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Burası da ön tarafı.